Merhaba arkadaşlar. Bugün Köyceğiz'e bağlı Otmanlar Köyü'ne gidiyoruz. Otmanlar Köyü e, eski ismiyle ya da eski statüsüyle diyelim, köy statüsünden çıkartıldı. Şimdi mahalle ama benim bir türlü içime sinmiyor köylere mahalle demek, yakıştıramıyorum. Neyse, birlikte uzunca bir yol gideceğiz. Güzel manzaraları, keyifli yerleşimleri birlikte izleyeceğiz. Hadi bakalım, yola çıkıyoruz. Yeni köprünün üstünden geçerken fark edilmeyen aslında burada bir kemer köprü var. Tarihin ne olduğu bilinmiyor ama sizlerle şimdi onu paylaşacağım. Bakın, burada böyle bir eski kemer köprü var. Tarihi nedir, hangi dönemden kalmadır bilmiyorum. Ama inşallah tamamen yok olmadan korumaya alınır diye ümit ediyorum. Beyobası Pınarköy ayrımı. Evet, Otmanlar'a giderken Beyobası'nı geçtikten sonra e, Pınarköy ama e, bugünkü ismiyle Pınar Mahallesi oldu. Burada bir mola verdik. Çay içtik. Çok güzel, ferah, esintili bir yer. Ama tabii esas şoku şöyle yaşadık. Çay parası vermek istediğimizde çaya para alınmadığını, muhtarın hediyesi olduğunu öğrendik. Yolculuğun başında bize güzel bir sürpriz oldu arkadaşlar.
Otmanlar Köyü'ne her gidişimizde bu muhteşem yol manzarası bana Nuri Bilge Ceylan filmlerini anımsatıyor. Bu güzelliği sizlerle de paylaşmak istedim. Selam olsun Nuri Bilge Ceylan Usta'ya. Otmanlar'a gittiğimiz her sefer bu kaya yapısı dikkatimizi çekiyor. Daha doğrusu sanki kale demek geçiyor içimizden ama yine de bir bilgi olmadığı için en azından e, yerel halk, burada yaşayan e, insanlar burada böyle bir yer olduğunu söylemedikleri için biz de buranın bir ilginç kaya yapısı olduğuna karar verdik. Hatta şuradan yürüyebilir miyiz aşağıya doğru da diye düşünmedik değil. Her seferinde bu kayayla ilgili bir sohbetimiz, bir muhabbetimiz oluyor. Duruyoruz, fotoğraf çekiyoruz, <laughs> konuşuyoruz ama ne olduğunu henüz keşfedemedik. İkinci bir iddia ortaya çıkmadan <laughs> kaya yapısı deyip geçiyoruz. Otmanlar yolu üzerinde sevdiğimiz noktalardan bir tanesi. Küçük bir yayla. Burası Alan mevkii olarak geçiyor. Çok şirin, çok güzel bir yerleşim.
Şehirde yaşayan birçok kişinin gördüğünde ah şurada yaşasam diye içinden geçireceği bir mevki arkadaşlar. Alan mevkii. Sanki şurada su vardı ya. Bak hatırladım, bir mus-, musluk gibi bir şey olacak burada. Şurada işaretini gördüm. Ama su oldu. Otmanlar bizim bölgenin deprem üretme merkezlerinden bir tanesi. Birisi batıda, Köyceğiz'in batısında e, Ula, Ula'ya yakın Arıcılar, Balcılar e, mahalleleri. Genelde orada deprem ürer. Bir de Otmanlar. Şu anda muhteşem bir kanyona bakıyoruz. Bilmiyorum şu anda videodan belli oluyor mu? Buradaki kaya yapıları, depremde buraların nasıl hareket ettiği, zaman içerisinde nasıl bu kanyonların oluştuğunu artık siz tahayyül edin. Bu kanyon böyle aşağı doğru Otmanlar'a ulaşıyor. Olağanüstü güzel. Otmanlar'a doğru iniyoruz şu anda. Az önce bahsettiğim kanyon böyle bir derin çukur oluşturmuş. Aşağıda Otmanların bir kısmı yerleşimi gözüküyor. Esas nokta Otmanların merkezi aşağıda görünüyor şu anda. Otmanlara tepeden bakıyoruz. Gerçekten abartmıyorum. Hani sosyal medyada ya işte burası İsviçre olsa beğenirsiniz ama burası Türkiye'de derler ya. Gerçekten söylüyorum. Ee, İsviçre değil ama burası Otmanlar. Muğla, Köyceğiz, Otmanlar Mahallesi. Muhteşem bir tabiat var arkadaşlar. Şu yukarısı gördüğünüz yer iki bin yirmi iki idi yine yanılmıyorsam, iki yıl oldu herhalde. O yangında, yangın buralara kadar, Köyceğiz'de başlayan yangın buraya kadar gelmişti. on beş gün durmadan yandı. Otmanlar köyünün içinden geçen derede biz şu anda. Otmanlar köyü diyorum. Gerçekten mahalle değişine hiç alışamadım. Benim için hala köy buralar. Şu yaprakların sesi, suyun sesi. Ya neyin mahallesi? Mahalle dedin mi, bir caddeyi geçtin mi mahalle öbür taraftır. Ormanların içinden, dağların içinden geçiyoruz. Ulaştığımız yer bir saatlik, belki bir saat on beş dakikalık yol. Neymiş mahalle? Neyin mahallesi? Benim için köy.
Evet, üç sene önce gelmiş, ziyaret etmişiz. Tekrar Mehmet Bey'in yerine geldik. Bize çay ikram ettiler. Evet, Otmanlar keyifli güzel bir yer. İyi ki gelmişiz. Hadi bakalım. Hoşça kalın.